ATAŞBEY Ürün Tanıtım kanalımıza hoş geldiniz. Sizlere altı yüz yetmiş bir model müzik kutusunun tanıtımını yapacağım. Şu gördüğünüz ürün tutacağı askısı. Şöyle bir adet kullanma kılavuzu ve ürün özelliklerini barındıran broşür mevcut. Ürün kutusunda bir adet de şarj kablosu çıkmaktadır. Ürün tarafında da şu şekilde gelmektedir. Normalde şurada bir, e, jelatin olacak. Aküsü gitmesin diye. Ben onu videodan önce çıkardım. Hmm. Ürün genel olarak şurada U S B girişi var. S D kart girişi. Burası da şarj için soketi. Şarjı da şöyle takalım. Şuraya da pili de taktığımız zaman başlıkla birlikte çalışacaktır. Şurada da güneş enerji paneli mevcut. Şöyle sabit şekilde tutulacak şekilde de desteği var. Ürünün anteni. Ürünü volume kısmından şurada off yazıyor. Sağa çevirdiğimiz zaman açılıyor.
Açık, yazın serin bir ev mi istiyorsunuz? C B Enerji ısı pompalarıyla dört
F M modda şu anda müzik modunu aldığımız zaman Bluetooth modu aktaracak.
Waiting for pairing.
Şu anda Bluetooth modu aldı. Telefondan R T altı yüz yetmiş bir diye eşleştirdiğiniz zaman direkt bağlantı sağlanır.
metrede kolayca şarj eder, enerjinizi sevdiklerinizle paylaşırsınız. Güneş panelleri, enerji depolama sistemleri, araç şarj istasyonları, ısı pompaları, akıllı ev sistemleri ve anahtar teslim güneş enerjisi projeleriyle.
Ürünümüzün genel özellikleri bunlardır.